Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir serverdayız Minecraft'ta. Şimdi burada bir sürü mini koyun var. Ben bugün bayrak kapmacayı oynayacağım. Lütfen aşağıdan abone olup like tuşuna basın. 20 like olduktan sonra yeni video gelecek. Bu sunucudan bir tane daha oyun oynayacağım. Ve lütfen like atın ve abone olun. Çünkü 4. 5. çekişim yani bu videoyu. Sürekli çekemedim. Aşağı düştüm. Rakibin bayrağını alıp bizim tarafa getireceğiz. Amaç o. Şu an kırmızı takımız. İkide bir daha önceki çekimlerimde mavi takım oluyorum. Buradan yeni eşyalar, elmas kılıç, demir zırh falan alabiliyoruz. Şimdi hiç kimse savunmaya gelmedi ama. Şu arkadaşla biz savunma yapacaktık ya. Kötü oldu. Ama herkes bir yandan atak yaparsa. Bak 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 bak. Onlar bizim, biz onların bayrağını aldık. Onlar bizim bayrağımızı aldı. Çaldı daha doğrusu. İki takımın da bayrağı çalındı. Göreceksin sen. Gel buraya. Abi sen hile açmışsın. Dövüşmede de iyi değilimdir. Abi seni yok edeceğim şimdi. Gel buraya. Ya kırmızıların bölgesinde mavi olur mu? Abi 3 kere öldüm adama. Yorumlara bu adam için kötü yorumlarınızı bekliyorum. O adama kötü yorumlar yazın. Bayrağımızı çaldılar. Ve o adama da kötü yorumlar yazın. Şu adama. Lütfen. Ama biz onların bayrağını aldık ve hala onu durdurma şansımız var. Abi dalın, dalın. İkide bir ölüyorum, intikamımı alacağım. Aha bayrağımızı geri alabiliriz. Şuradaki çubuğun da olması lazım. Geri aldık. Geri aldık bayrağı. Yes. Ne? Bizim bayrağımızı bir daha mı çalmışlar? Bir daha geri geldi. Şu an 3-1 yeniyoruz. Yok, 3-0. Ve 3-2 olabilir her an. Yok, 3-2 değil. 3 1-0 yeniyoruz. 2-0 olabilir her an.
Abi benim şuradaki şeyleri almam lazım. Blokları. Bu bloklar bize ileride büyük sıkıntı çıkartabilir. Derken elmas kılıca geçebilirim. Ver bakayım elmas kılıcımı. Birazdan da demir... Abo geldiler. Abi birazdan da demir set olacağız. Gelin buraya ya. Bu sefer de takım halinde gelmişler bak bir de. Aslında biz şu an onları oyalıyoruz. Bakın bizim bayrağımız geliyor karşıdan. Onların bayrağını çalmış bizimkiler de. Şu an iki bayrakla birbirine dalıyor. Bizim bayrağı, onların bayrağı daha doğrusu bizimkinin bizim tarafa gitmesi lazım. Bazen hangi takımda olduğumu unutuyorum. Bizim bayrağımız geri gelmiş. Onların bayrağını götürüyoruz. Eğer götürürsek kazanacağız. Hadi, hadi be aslanım. Hadi be koçum. Hadi. Abi sen oyalanma bunlarla. Sen bırak bayrağı. Bak arkamızdan geliyor bak. Abi bunun... Abi sen kendi bizim tarafa gidiyorsun ha. Bu adamı korumamız lazım. Heh, öldürdük bari. Şimdi demir zırha geçeceğiz. Onların içinden geçeceğiz. Ve kazanacağız. Aferin. Ama onların da bizim bayrağı yerlerine bırakması lazım. Şu an paradoks oldu. Bir takımın gidip onların bayrağını alması lazım. Ona arkadan bir tane suikast girişimi yapabilirim. Şöyle arkadan saldırırsam. Blok upgrade'imiz alınmış. Gel buraya. Heh, öldürdüler bari. Şimdi onların bayrağı taşıyan kişisini anladınız. Öldüreceğim. Onların mekanını basmaya gidiyoruz. Pataküte. Pataküte dalacağız şimdi. Bizimkiler bir tane girişim yapmış ama başarısız olmuşlar. Şimdi bizim bayrağı alana bir tane suikast yapacağız. İki kişi gelmişiz onu dövmeye. Ve adam bekliyor. Operasyon tamamdır kanki. Abi operasyon tamamdır.
Arda ve Emre diye birisi almış bizim bayrağımızı. Keşke bizim takımda olsaydı da Türk. Diğerlerinin hepsi yabancı. İki Türk biz varız serverda. Abi sen dur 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 dur. Dur dur dur. Abi senin ölmemen lazım. Bayrağımızın yanına git. Burada bekleyelim. Bayrağımız bizim tarafa geldi. Dur yazayım. It's snow go to flag. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar bu bölümü dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşelim. Hoşça kalın ve bay bay.